Matrah artırımına yapılan dönemle ilgili inceleme yapılmayacağına ilişkin genel görüş yanlıştır. Matrah artırımı tarhihat yapılmasını önler. Vergi incelemesini önlemez. 7440 sayılı kanunun müracaat döneminde yapılan incelemelerin matrah artırımına istinaden sona erdirilmesi kanunun tarhihat yapılmaması ile ilgilidir. Matrah artırımı yapılmasına rağmen vergi incelemesine mükellefler, Vergi Usul Kanunu'nun 359. maddesine girecek bir suçun tespit edilmesi halinde alınırlar. Bazı mükellefler kendilerine tebliğ edilen incelemeye başlama bildirimi ile defter ve belge isteme yazılarını matrah artırımı yaptıkları gerekçesiyle dikkate almamaktadırlar. Hatta vergi müfettişine matrah artırımı yapıldığına dair belgeyi sunarak incelemenin yapılamayacağını belirten mükellefler de vardır. Matrah artırımındaki en önemli ayrıntı inceleme sonunda tarhihat yapılmamasıdır. Vergi Usul Kanunu'nun 359. maddesinde belirtilen bilerek sahte belge kullanma ve sahte belge düzenleme, post tefeciliği suçlarının oluştuğuna ilişkin bir tespit halinde düzenlenen vergi tekniği raporu dayanak gösterilerek hazırlanacak vergi suçu ve suç duyurusu raporları ile Vergi Usul Kanunu'nun 367. maddesi gereği Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunulur.